Günaydın babacığım.
Günaydın oğlum.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim oğlum, teşekkür ederim.
Sana bir şey söyleyecektim de.
Söyle oğlum.
Yarın arkadaşlarla çarşıya çıkacağız da biraz para verebilir misin?
Olur oğlum, vereyim.
Teşekkür ederim babacığım.
Elektrik, su, bu neymiş? Ha internet. Tamam iyi de nasıl yapacağız biz bu işi? Parayla tohum da alacaktık.
Üzülme çiftçi kardeşim. Senin üretmen için, geçinmek için ne gerekiyorsa biz karşılayacağız. Tıpkı diğer çiftçilerimize yaptığımız gibi.
Deme ya kardeş, Allah senden razı olsun.
HalkaDokunanBelediyecilik. BüyükşehirÇalışıyorAntalyaKazanıyor.